Zerrin Hanım'ı arıyoruz. Çalıyor.
Efendim?
Alo.
Alo.
Zerrin Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet benim, buyurun.
Merhaba, nasılsınız? Ben bir televizyon programından arıyorum Zerrin Hanım. Bir şansım olsa, Ayşegül Günay.
Evet duymuştum. Ee, buyurun.
Ee, hanımefendi, biz de size ait bir emanet var. Biz onu size ulaştırmak istiyoruz. Mümkün mü?
Ee, yani çok şaşırdım şu an. Ne emaneti olabilir ki sizde?
Ee, programımıza başvuran biri var ve size bir şey bıraktı. Bizim onu size ulaştırmamız gerekiyor. Eğer mümkünse, e, evde misiniz siz?
Evdeyim evet.
Tamam, o zaman ekibimiz doğru yerde. Aracımız evinizin çok yakınında. Ee, siyah bir minibüs, bir şansım olsa logosu var üstünde. Eğer oraya inebilirseniz ben size bir mesaj göndereceğim. Bir şifre. O şifreyle kasayı açacaksınız, size ait olanı alacaksınız. Tamam mı? Zerrin Hanım, aracımıza gelmeyi kabul ettiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Zerrin Hanımcığım, eğer eşiniz de gelmek isterse birlikte gelebilirsiniz.
Ee, ben evli değilim, bekarım.
Tamam, o zaman biz sizi bekliyoruz. Teşekkürler, sağ olun. Kemal Bey sevinecek, bekarmış, evlenmemiş. Enteresan bir durum değil mi? Yani şöyle bir baktığınızda hani dışarıdan Kemal Bey'in de söylediği gibi işte çevreci geçinen, onu geçinen, bunu geçinen, bu tarz eylemlere katılan ama böyle insanlara da çok sıcak bakmayan insanlar da var aramızda. Yani hani ne diye bakıyor? İşte çöp topluyor, çöpün içinde geziyor, kağıt topluyor, pistir, hijyenik değildir, kokuyordur. Ama bakın nereden nereye gelmiş Kemal Bey. Nereden nereye? Hiç kolay bir şey değil yaşadığı. Ama çok güzel dostlar edinmiş kendine. Kitaplar. Çok güzel dostlar. İnsanlar bu tür işler yapabilirler. Elbette yapacaklar, ekmek parası. Alnının teriyle, namusuyla çalışıyorsa insan her işi yapabilir. Böyle insanları hakir görmeyelim, küçümsemeyelim. Gelmiştir diye düşünüyorum, arıyorum.
Alo, efendim?
Zerrin Hanım araçtasınız.
Araç beni, evet.
Tamam. Şimdi size bir mesaj gönderiyorum.
Mesaj gönderiyorsun.
Or, evet, orada bir şifre var mesajda. Hatta gönderdim. O şifreye girip aracımızın içinde bir kasa var, görebildiniz mi?
Evet, görüyorum.
Evet. E, şifreyi girin kasaya ve kasayı açın, size ait olanı alın lütfen.
Tamam, e, şifreyi bekliyorum o zaman.
Tamam, bekleyin. E, ben telefondayım, kapatmıyorum. E, kasada ne olduğunu bana da söylerseniz çok sevinirim.
Tamam.
Gel, geldim.
Evet, şifre geldi şimdi.
Tamam.
Şifre geldi.
Buyurun açın lütfen.
Bir dakika. Ee, kasanın içinden bir kitap çıktı.
Kitap çıktı.
Evet.
İsmi ne?
Beş Sevgi Dili.
Beş Sevgi Dili.
Evet.
Kimden geldiğini tahmin edebiliyor musunuz?
Hayır, hiçbir fikrim yok.
Hiçbir fikriniz yok. Peki Zerrin Hanım, bir şey rica edebilir miyim sizden?
Tabii buyurun.
Aracımız sizi benim olduğum yere getirse, biraz sizinle sohbet etsek mümkün mü?
Mümkün tabii, evet.
Çok teşekkür ediyorum. O zaman sizi bekliyorum ben Zerrin Hanım.
Tamam, ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Hoşça kalın.
Sağ olun. Ne güzel oldu ya. Böyle hemen kabul edenlere bayılıyorum. Hemen geliyorum. Hmm. Yani ama şeyi şaşırdı tabii. Kitaba şaşırdı. Kimden geldiğini de tahmin edemedi. Ama şöyle düşünüyorum. Kemal Bey Zerrin Hanım'la birlikte olduğu zamanlar sanırım o kadar kitap okumuyordu. Belki de hiç okumuyordu. Bu, bu alışkanlığını sonradan edindiğini söylemişti. Ondan dolayı olabilir. Ama kitabın adı güzelmiş. Beş Sevgi Dili. Sevginin bir sürü dili var değil mi aslında? Görüşürüz. Oturun Kemal Bey, oturun, oturun. Zerrin Hanım'la konuştum.
Ne dedi?
Ee, buraya geliyor. Yani e, kitap bırakmışsınız.
Evet.
Ama şaşırdı, anlamadı. Ee, dedi ki bana kim kitap bırakmış olabilir? Yani hani bana hiçbir şeyi hatırlatmadı bu dedi. Belki de birlikte olduğunuz zamanlarda o kadar kitap düşkünlüğünüz yoktu.
Evet.
O yüzden anlamamış olabilir. Ama e, şimdi buraya geliyor. E, biraz dedim gelin sohbet edelim sizinle dedim. Ama sizin burada olduğunuzu söylemedim.
Çok sevindim.
Şimdi araca geldiğinde araçta konuştuktan sonra söyleyeceğim yani sizin burada olduğunuzu.
Evlenmemiş değil mi?
Evli değilmiş, evlenmemiş.
Oh. Çok mutlu oldum.
<laughs> Rahatladınız mı?
Çok rahatladım. İnşallah.
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok sağ olun.
Peki sahaflık yapıyorsunuz.
Evet.
Bu nasıl başladı? O sahaflarla ilişkiniz yüzünden mi başladı?
Tabii sahaflarla tanışmam. Kitaba olan düşkünlüğüm arttıkça işte orada daha çok çevre edindim.
Evet.
Ve dediğim gibi o eski el yazmasıyla başlamış oldum. Depoyu tuttuktan sonra tabii gelirim arttı ve kendime bir dükkan aldım. Şu anda çok mutluyum. Çok güzel bir işim var. İşime aşığım. O kitap kokularından ayrı duramıyorum. Bambaşka bir dünya.
Peki e, kitaplara merakınızı nasıl anladınız? O ilk Jules Verne okuduktan sonra mı başladı?
Evet, gecelerin anlamı değişmişti benim için. Acaba dedim başka kitaplar okusam neler değişecek? Okudukça değişti, okudukça değişti.
Nasıl dünyalara girip çıktınız kim bilir, değil mi?
Çok güzel dünyalara girdim. Ama tabii zamanla kitaplara olan ilgim de değiştikçe yani tıp kitaplarına da yöneldim. Birçok tıp kitabını topladım. Ya insanlar bunları nasıl atabiliyor? İçinde o kadar güzel bilgiler var ki. Yani bu peynir değil ki dolaba koyasınız, çürüsün. Yani bilgi çok değerli.
Çok değerli.
Ama insanlarımız işte değer vermiyor.
Ne yazık ki değer vermiyor. Hatta e, bilgi sahibi olmadan